Yakup Ağa nerede? Neden gelmedi?
Sinan Paşa konuştu diye zindanda icabına bakmış sultanım.
Zindanda da rahat durmadı demek Sinan Paşa. İşlediği günahlar öyle büyük ki kaç masumun kanına girdi kim bilir. Tıpkı oğlum Kasım gibi.
Emredin cezasını verelim sultanım.
Biz değil Halil Paşa. Ahali verecek cezasını. Kanına girdiği mazlumlar verecek.
Validem,
Atike, ne işin var senin burada?
Sinan Paşa'nın idamını durdurdum. İstanbul muhafızı gerekeni yaptı. Haberiniz olsun. Bir daha sakın böyle bir şeye kalkışmayın.
O hainin ciğerini sökmen gerekirken bir de canını mı bağışladın?
Suçlu olabilir validem. Lakin onun cezasını siz değil, ahali değil, Hünkâr abim verir. Seferden dönene kadar zindanda kalacak. Eğer söylediğiniz gibi ise merak buyurmayın. Hünkâr abim alır ciğerini. Tıpkı Halil Paşa'ya yapacağı gibi.
Ne demek bu?
Onu yakalattım. Zindana atılacak. Zira uzun zamandır ihanetten aranıyor.
İhaneti sen de biliyordun Atike. Fakat sustun.
Bu doğru validem. Lakin ben hünkârımızdan af diledim ve bağışladılar beni.
Peki sen onu bağışladın mı? Kardeşini, Kasım'ı öldüren, İbrahim'i elinden zor aldığımız abini bağışladın mı?
Olan oldu validem. Kimse günahsız değil. Benim artık tek derdim var. O da kardeşim İbrahim'i korumak. Bunun için izlenilecek yol belli. Hünkâr abimin adaleti mutlak olarak tesis edilecek.
Anlaşılan benim bu dünyadaki imtihanım da evlatlarımın nankörlüğüymüş. Yazık. Sizin ettiğinizi düşmanlarım etmedi bana. Yazık.
Sultanım, hünkârımız bunu size yollamış.
Ne varmış içinde?
Sultanım, Emir Çelebi bu. Hünkârımızın başhekimi.
Sinan Paşa Emir Çelebi'yi öne sürerken kafasında kurmuştu her şeyi. Murat'la beni karşı karşıya getirmek istiyordu. Of Allah'ım, burada çaresiz kaldım. Ya bana kızıp hıncını İbrahim'den çıkarırsa?
Sultanım, telaş etmeyin ne olur. Kemankeş Paşa'mız şehzademizin yanında. Her daim tetikte olacaktır. Ona güvenin.
Başka çarem mi var hacı? Sultan Murad'ın aklından neler geçiyor kim bilir. Döndüklerinde İbrahim'in emniyetinden emin olmamız lazım.
Sultanım, Halil Paşa'mız da zindanda.
Murat gelmeden onu çıkaracağız. Başka tedbirler de alacağız tabii.
Nasıl tedbirler?
Bir vakfa gidelim de erkanı devlet bizi bekler. Bir sürü devlet işi birikmiştir şimdi.
Valide Sultanım, zannediyorum haremden ayrılacaksınız.
Hey Allah'ım. Sultanımız sana hesap mı verecek hatun? Hı? Çekil önümüzden.
Bağışlayın sultanım. Ancak saraydan çıkmanız yasak.
Ne diyorsun hatun sen? Canına mı susadın sen?
Atike Sultanımızın kat'i emri var.
Ne yapıyorsun sen? Aklını mı yitirdin? Sen kim oluyorsun da bana yasak koyuyorsun?
Hünkâr abimden bir mektup aldım. Söylediğine göre hekimbaşının marifetiyle canına kastetmişsiniz. Hünkâr abim tek bir fermanıyla salahiyet vermiş. Size karşı tedbir almamı istemiş.
Ne tedbiri? Canımı mı alacaksın?
Can almak sizin işiniz validem. Silahtar mesela. Farya. Onların canını siz almışsınız. Öyle yazıyor. Size sormuştum. Gözümün içine baka baka yalan söylemişsiniz.
Hünkâr abin seni bana düşman etmek istiyor anlaşılan.
Silahtar benim sevdiğim adamdı. Nikahlı kocamdı. Hiç acımadan kıydınız ona. Ben aylarca yasını tuttum onun. Ben ne düşünürüm, ne hissederim. Sizin için mühim değildi tabii. Bu nasıl bir zulümdür?
Silahtar kim, Farya kim? Onların canı kimin umurunda? Daha evvel almalıydım canlarını. Zira abini bana karşı düşman eden onlardı.
Hep başkaları yaptı değil mi validem? Hep başkaları düşman etti sizi. Onlar ekti fitne tohumunu aranıza. Siz pirüpak tertemiz kaldınız değil mi?
Ben kardeşlerinin selameti için yaptım sadece.
Ne oldu peki şimdi validem? Şu an cennet bahçesinde mi yaşıyoruz? Validem, kabul edin. Biz sizin kaçmaya çalıştığınız o cehennemin tam göbeğindeyiz şu an. Ve sizin yüzünüzden, en çok da sizin yüzünüzden.
Atike! Bana karşı öfken niye? Silahtar yüzünden mi canımı acıtıyorsun? Kızım, o seni hiç sevmedi. Menfaatleri uğruna kullandı seni sadece.
Siz beni hiç anlamamışsınız. Bundan sonra sizin yüzünüzü dahi görmek istemiyorum. Bana bir daha sakın dokunmayın. Hünkârımız dönene kadar saraydan ayrılmanız yasak. Eğer karşı koymaya kalkarsanız zindana atmak zorunda kalırım.
Sultanım, süt kaynattım. İçine de biraz Hint cevizi kattım, rahatlatır.
Ben evlatlarıma yaklaşmaya çalıştıkça onlar benden uzaklaşıyor hacı. Kasım öldü. Murat beni düşman belledi. Atike yüzümü dahi görmek istemiyor. İbrahim desen korkuyor benden. Öyle bir incindi ki ruhu bilmem. Belki de ben sebep oldum. Bunca yıldır devletin yükünü öyle bir sırtladım ki evlatlarıma vakit ayıramadım. İhmal ettim onları.
Kendinize bu kadar yüklenmeyin. Onlar sizin evlatlarınız sultanım. Kızsalar da, olmayacak sözler de söyleseler sizi sever, sayarlar. Bugün için sizi anlamıyor olabilirler. Lakin yarın bir gün mutlaka anlayacaklar.
İnşallah.
Gel.
Sultanım. Sultanım, nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Söyle.
Şehzade Mustafa'ya yine bir haller oldu. Kadırgam beni almaya geldi, bırakın beni gideceğim deyip duruyor. Zapt edemiyoruz, kendine zarar verecek.
İlaçlarını vermediniz mi?
Verdik ama kâr etmiyor ki.
Çekilin dedim size, bırakın beni! Sultan Mustafa'yım ben! Emrediyorum size! Çekilin! Çekilin! Bırakın!
Mustafa, bak ne getirdim sana.
Kestane. Validem. Halime Sultan. O getirirdi böyle kestane. Artık kimse getirmiyor. Beni iyice unuttular. Sen kimsin?
Haremin ortasında dururdun. Elinde kestaneler olurdu, hatırlıyor musun? Çok sıcaktı bir gün, elin yanmıştı.
Canım yanıyordu. Sana elimi uzatmıştım. Üflediydin. Anastasia. Namı diğer Kösem Sultan.
Hatırlıyorsun.
Değişmişsin epey. Aradan seneler geçti. Bendeyim 100 yıl, sen de 1000 yıl. Yalnız gözlerin değişmemiş. Lakin yitmiş bir şey var sanki. Kaybolmuş.
Masumiyet. Evet, o yok. Bakıyorum, bakıyorum. Ha, yok. Kaybolmuş. Bana bu halin birini hatırlatıyor. Safiye Sultan.
Safiye zalimin biri. Sadece kendini düşünürdü. Kendi kanından, torunundan vazgeçen bir alçak o.
Sen kendi evladından vazgeçmedin mi? Ha? Sultan Murad anlattı bana. Hani onu buraya kapamaya çalıştığın gece. Bu halde Safiye Sultan'dan farkın ne?
Ben böyle olsun ister miydim Mustafa? Bunu yapmaya mecbur kaldım.
İhtimal ki Safiye Sultan da böyle sözlerle avutuyordu kendini. Kandırıyordu. Lakin pek zor insanın kendini kandırması. Validem nerede? Ablam Dilruba nerede? Hiç uğramıyorlar yanıma. Hiç. İyice unuttular beni. Doğru ya. Onlar öldü. Sen kıydın canlarına. Zehir mi koydun onlara? Ha? Beni de mi öldürmeye geldin?
Destur! Sultanlar Sultanı, Hakanlar Hakanı, Padişahı Cihan, Fatih Bağdat, Sultan Murad Han Hazretleri.
İki evladım da sağ salim döndü. Çok şükür Rabbime.
Kabus sona erdi sultanım. Şehzademiz sizin kanatlarınız altında güvende olacaklar artık.
Sefer şartları ağır gelmiş. Biraz zayıflamış İbrahim.
Sultanım, sıhhatteler ya. Önemli olan da o. Hem siz hiç merak etmeyin. Ben şehzademizin en sevdiği yemekleri yaptırırım. Bir iki haftaya kalmaz toparlar.
Kemankeş nerede? Dönmedi mi seferden? Başına bir şey gelmiş olmasın?
Sultanım, ben de sizinle bu hususta konuşacaktım. Hünkârımız paşamızı Vezir-i Azam tayin edip orduyla birlikte Şah Safi'nin üzerine göndermişler.
Kemankeş Vezir-i Azam oldu demek.
Hı hı.
Sultan Murat nihayet isabetli bir karar vermiş. Divan-ı Hümayun tekrar benim hizmetimde olacak. Tabii Kemankeş sağ salim dönebilirse.
Paşamız yaman bir serdardır sultanım. Bu vazifenin de üstesinden gelir. Evelallah. Gelir de
Evet.
sultanım, Sinan Paşa denen melun zindanda malum. Hünkârımız bizzat sorgu sual etmek isteyecektir. Yalan yanlış konuşup suyu bulandıracak diye korkarım.
İhaneti aşikar. Onun sözlerine itibar edeceğini sanmam. Hem hekimbaşı vukuatını da öğrendi. Ne yapabilir? Sürgün mü edecek? Etsin. Canımı mı alacak? Alsın.
Allah'ım esirgesin. Sultanım, Atike Sultanımız hünkârımızı karşılamak için Hasoda'da bekliyorlar. Siz gitmeyecek misiniz?